Merhaba. Ee, şimdi şöyle daha <laughs> ilk vlogu bitirmeden diğerine geçiyorum. Normalde başka bir video daha vardı. Çok radikal bir kararla taşınmaya karar verdik. O yüzden böyle her yer çok dağınık, hiçbir şey yapamıyorum falan. Ama gerçekten çok radikal bir karardı. Yani üç gün önce falan karar verdik. Bu cumartesi nakliyeciler <laughs> gelecek. Böyle işte ben de taşınmamızı çekmek istedim. Açıkçası çok taşınma vlogu nasıl olur bilmiyorum. O yüzden yani bu işlerde yeni olduğum için tabii ki. O yüzden böyle biraz çok uzun olacağını sanmıyorum bu, bu videonun. Aynı zamanda da çok sürekli yani şey yapabilirim, hızlı geçiş yapabilirim. Ama o da çok sıkar diye düşündüğüm için böyle kısa kısa göstereceğim her yeri. Şimdi birazdan odamı göstereceğim. Bir de dünkü halini göstereceğim. Uh. <laughs> Sonra yeni evin boş halini, sonra dolduktan sonraki halini falan göstereceğim. Öyle umarım güzel olur, hayırlı olur. Ne desem bilmiyorum. Öyle. Cheetos. Odamın hali böyle bayağı şu an şöyle. Şu kitaplığımın birazını boşaltıp e, şu kolye ve şuradaki iki çantaya doldurdum. E, kesin götürmek istediklerim orada olacak. İyi yere bakın. <laughs> Bir şey döktüm dün. Şimdi perdeciye geldik. Burada perde seçiyoruz. Benim ilk perdem bu. Diğeri de bu. Şimdi MediaMarkt'a geldik. Televizyon alıyoruz. Şimdi Ikea'ya geldik. Dolap, komodin ve işte bir şeyler daha aldık.
YouTube'dan mı bak?
Şimdi koltuk bakmaya geldik. Şimdi eve geldim ama boş, tam boşken gelemedim. Biraz doldu. Ama şimdiki halini göstereceğim. Çekebileceğim en geniş açıyla çekmeye çalışıyorum. Burası antre. Buradakiler salondaki koltuklar. Burası salon. Şurada hatta şömine var. Burada şömine var. Burayı çekmem gerek var mı bilmiyorum ama burası da koridor. <laughs> Ablamın odası. Avizesi çok güzel. Hatta burada kumandayla kontrol etme şeyi var. Çok havalı bence. Bu ebeveyn odası. Bu benim sandalyem ama şimdilik burada.
Burası da benim odam. Benim de avizem... Ay çek ay. Benim de avizem böyle. Ablamın kumandası var, benim yok. Çok havalı, kıskandım vallahi. <laughs> Şaka şaka. Benim odamda bir de ekstradan lavabo var. Çünkü annemle öyle anlaşmıştık. Bu da böyle. Şimdi balkonları gezeceğiz. Çünkü bence evin en güzel kısmı balkonları. Çok geniş balkonlar var. Bu birinci balkon. Hem benim odama hem de ebeveyn odasına geçişi var. Burası ablamın odasındaki balkon. Bu çok büyük. Bu işte benim odamın penceresinden böyle ablamın kapısına geliyor. Burada bitiyor. Sonra bir balkon daha var. Onu da göstereceğim hemen. Burası da mutfak böyle. Bu da böyle. Burada da işte yine bacamsız bir şey var. Izgara mı ne deniyor işte. Bundan içinde bir şeyler pişirebiliyoruz. Manzarası pek yok yani, böyle buraya bakıyor. Böyle aa güneş çok güzel. Onu söyleyebiliyorum. Bakayım güneş daha güzel yapabilecek miyim? Ne yapamadım. <laughs> Perdem böyle. Yani evet, başka gösterecek pek bir şey yok. Ev bu kadar. Yani bence idare eder. Böyle çok bir yorum yapamıyorum. Çünkü çok hızlı taşındık. Geçen hafta karar verdik. Öyle. Yeni eve gidiyorum. Ee, artık kalacağız. İşte eşyalar falan montajlandı. Böyle. Şimdi eve yerleştik. Pijamam çok güzel. Bakın birazdan aynada gösteririm. Antre böyle. Yani hala aynı şekilde aslında antre. O yüzden antreyi çok göstermek istemiyorum. Ama hadi gelin outfitime bakalım. Bakın ananasım ve şapkam da çok güzel. Şimdi takacağım. <laughs> Çok güzel değil mi? Benim odamın durumu şu an böyle. Hala işte montajlanmamış şeyler var. Buraya yeni bir perde eklendi. Güneş gelmesin diye. Şurada birinci perdem var. Buradaki ikinci perdem. Burada dolabım var. Burada çalışma masam. Um, dolabımı göstereyim. Daha dolabım da tam bitmedi aslında ama böyle. Burada raflar var. Burası böyle. Burası annemin odası. Bu oda böyle işte. Salonda aynı gibi hala. Sadece şöyle televizyon geldi. Bir de koltuklar, eşyalar geldi. Mutfak şöyle. Böyle yani. Biraz dağınık, da, dağınık. <laughs> Biraz dağınık, daha yerleşemedik. Biraz tabii zaman alacak tam olarak yerleşmemiş, yerleşmemiz. Ama böyle. Selam. Şimdi e, kitaplığıma kitaplarımı yerleştireceğim. Kitaplarımın bazıları bu kolinin içinde, e, geri kalanı diğer evde.
Kitaplık daha tam dolmadı. Zaten tüm kitaplarım yanımda değil ama şimdilik şöyle gözüküyor. Bölümlerini göstereyim. Burada okuduğum seriler var. Tüm e, işte kitap okumaya başladığımdan beri herhalde kaybetmediğim tüm kitap serileri burada. Um, Saftirik benim için çok önemli. Her yenisi çıktığında alıyorum yenisini. Çünkü bana yani artık okumayı sevmesem bile yine de alıyorum. Çünkü koleksiyon gibi bir şey düşünün. Bana kitap okumayı sevdiren kitap serisi. O yüzden benim için çok önemli bir yeri var. Burayı şey yaptım. Daha böyle eski kitaplar ve eski önemli gibi şeyler. Bir de işte bu sığmadı, o yüzden bunu böyle koyuyorum. Bir zaten hemen alayım okuyayım diye. Burada daha kalın kitaplar var. Böyle daha kalın kitaplar var. Burada kitap fuarından alıp daha okumadığım kitaplar var. Burada okumayı bitirdiğim kitaplar var. Burası tarih, İkinci Dünya, yani şu an sadece İkinci Dünya Savaşı da daha çok tarih falan olacak. Çünkü ben tarih kitaplarını çok seviyorum. Özellikle İkinci Dünya Savaşı kitaplarını. Ama roman gibi olanları yani. Burada, burada, burada bunlar ne? Ha, bunlar da okuyacağım kitaplar. Hayır, bunlar evet bunlar okuyacağım kitaplar ama bunlar evde ayrı bulduğum okuyacağım kitaplar. Çok yani aslında yaşımın biraz altında kaldılar ama olsun yani kitap okumaktan zarar mı gelirmiş? Her kitabı okuyalım. Burada da dil falan kitapları var. Merhaba. Ev aslında daha tamamlanmadı ama ben şu an biraz sabırsızlandım ve benim odam tamamlandığı için aslında direkt atmak istiyorum videoyu. O yüzden zaten diğer evde tamamlanırken görürsünüz yani yavaş yavaş.
O yüzden bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.